Cansu Hanım nasılsınız?
Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sağ olun.
Evet, <laughs> merak ettim ne soracak.
De- defile vardı galiba, defileden geldiniz.
Evet evet Antalya'daydık. Ee, bizim de e, defilemiz oldu. Çok güzel büyük bir defile. Yeni döndüm ben de.
Çıkıyor musunuz böyle yani bu podyum, pod, podyumları?
Ben on dört yaşımdan beri zaten mesleğimi icra ediyorum, devam ediyorum. Yeni değil. Yani bir günde Cansu Taşkın olmadım.
Hı.
Onu söylemek isterim. Başka sorunuz varsa.
Var efendim. Onun dışında neler yapıyorsunuz? Yani son dönemde bayağı bir gündemdeydiniz. Oraya geleceğiz ama biraz insanların hani sizi biraz anlaması, daha iyi tanıması açısından.
Evet.
Vaktiniz nasıl geçiyor?
Ya aslında beni tanıyan insanlar birçok insan biliyor. Tabii yeni tanıyanlar da oluyor. Ee, ama ben tabii ki yeni başlamadım mesleğime. on dört yaşımdan beri yapıyorum. Ee, onun dışında tabii ki birçok şeye konuşuldu, edildi falan ama insanlar dışarıdan gördüğü kadarını bilip konuştukları için. E, ben hiçbir zaman hep özel hayatımı özelimde yaşayan bir insan oldum. Herkesin de saygı duy-, duymasını bekliyorum. Biz nasıl saygı duyuyorsak, sizin özel hayatınızı da bilmiyorsak. Ben hiçbir zaman ön planda tutmadım. Bunu ön planda tutacak bir insan olsaydım ilişki içerisindeyken zaten yapardım. Ee, o yüzden yanlış anlaşılmaların olmasını hiçbir zaman istemem. Daha başka ne diyebilirim?
Ha- Hani
Nasıl başladı arkadaşlığınız mesela Yılmaz Bey? Onu soralım.
Yani, e, işte ne diyorum? Özel hayatımı hiçbir şekilde hiçbir zaman konuşmadığım için hani bu yaşandı, bitti.
peki bu hani
İyisiyle kötüsüyle e, saygı duyuyorum.
bu fotoğraflar hani görüntüler izinsiz izin alınmadan mı paylaşıldı? Hani bu
Şimdi ama o kısma gelecek olursak şimdi çok şey konuşuluyor. Ben hani insanlar şöyle diyor, hani yalan dediniz ama önce doğruladınız sayfanıza niye yalan diyorsunuz falan. Benim yalan deme kısmı doğruladığım kısım değildi yalnız. Orada bir yanlış anlaşılma var. İki günlük ilişkide gösterildiğim için ben onu yalanladım ve dava açılacak dendiği için onu yalanladım.
rahatsız oldunuz siz.
Çünkü öyle bir olay yok, öyle bir dava söz konusu bile olamaz. Çünkü yaşanan bir ilişki vardı. Bitti, iyisiyle kötüsüyle. Herkes yoluna devam etsin. Allah herkesin yolunu açık etsin. Bundan sonrası hani artık e, başka şeylere gider, gerek yok yani.
Yani bu görüntülerden sonra hani konuşma fırsatı oldu mu? Kendi aranızda bir konuş, konuştunuz veyahut da Yılmaz Bey yani bu görüntüleri niye paylaştınız dedi mi?
Ya bu benim özel hayatım. Şu an e, konuşup konuşmamam zaten hiç kimseyi ilgilendirmiyor. Bu kadar abartılacak bir durum da yok bence. Yani her iki insan da bekar ilişki yaşayabilir, bitebilir. Hani ama iki günlük ilişkide gösteriliyor, gösteriliyorsam eğer, yani benim kardeşim de çıkar konuşur, abim de çıkar konuşur.
Bu sizi en çok
Sizin de çocuğunuz olursa, kızınız olursa, kızınız hakkında böyle bir ithamda bulunulursa onu sizin de aileniz ayaklanır.
sizi en çok rahatsız eden bu muydu?
Bu yüzden o ifşa değildi. Her görüntüde zaten e, İzin alınarak çekinilen bir görüntüydü ve benim telefonumdan değildi. Kardeşim kendi inisiyatifinde paylaştığı görüntülerdi. Ona da saygı duyuyorum. Bu kadar. Benim özelimde olan hiçbir şey paylaşılmadı.
Hani sizi sizi en çok rahatsız eden bu muydu? Yani iki günlük ilişki bir gösterilmesi mi sizi rahatsız etti?
Tabii ki ben o yüzden e, bu beni rahatsız etti. Çünkü ben hiçbir zaman o tarz bir insan olmadım. E, böyle gösterildiği için benim de bir ailem var. O yüzden herkes bence bir kendine gelsin.
O dönemde o tartışmalar olurken ne hissettiniz?
Haddini bilsin.
Yani neden bunun böyle olmadığını, neden susmayı tercih ettiniz? O açıklamaya gereği duymadınız.
Çünkü o süreçte benim annem ameliyat oldu. Kalça kemiği kırılmıştı. Ben annemle ilgilenirken bu tarz boş haberlerle ilgilenmek istemedim. Sonra dedim biraz ortalık durulsun. Siz de sorduğunuz için sizi kırmak istemedim. Böyle açıklamak istedim.
Teşekkür ederiz.
Var mı başka sorun?
Yok bence.
<laughs> Yani tamam, teşekkür ederiz.
Kapatalım artık. Teşekkür ederim. Rica ederim.
İyisiniz, hoşsunuz. Bir görüntü alalım böyle.
Ne demek. Teşekkürler.
Bir de çekeceğim.